Evet sevgili izleyenler, Ramazan ayına az bir süre kaldı. Fırıncılarda hareketlilik başladı. Geçen yıl Ramazan pideleri sofralarımıza ne kadara geliyordu? Bu yıl Ramazan pideleri soframıza ne kadara gelecekler? Öncelikle hemen işletmecimizle beraber, tabii ki emeği geçen, bu konuda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ama fiyat babında da bakalım bu yıl Ramazan pidelerinin ve gramajlarının ne olduğunu öğrenmeye yılların ustasına döneceğim. Dursun Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun. 11 ayın Sultan Ramazan-ı Şerif'in artık yaklaşma aşamasındayız. Son günlerimizdir. Soframızın da vazgeçilmez tadı olan pidemizin de fiyatları bir 7,5 bir 8 liradan konuşuluyor. Sizce bu nasıl olması gerekiyor? Sizden biraz bilgi alabilir miyim?
Öncelikle bu hayırlı Ramazan milletimize hayırlı uğurlu olsun. Fiyatlar malumunuz biliyor, her şey oldu. Pide fiyatı Rize'de 7,5 lira, 400 gram pide. Bizim odamızın belirlediği fiyat bu.
Evet.
Fakat biz Rize'de ekmek şu anda 3 lira, 200 gram. Biz de 280 gram kilo bazından çeviriyoruz. Biz 4 öyle, yani gramaj küçük ekmek burada benimsenmediği için öyle yaptık. Pideyi de 420 gram pide 8 lira. Üçlü yapacağız. 630 gram pide, 640 gram pide 12 lira. Yani büyük isteyen oluyor, küçük isteyen oluyor bazında.
Yani orta ve büyük boy.
Fiyatımız budur. Sade pide.
Evet.
Tabii.
Şimdi
Yumurta farkı alınacaktır isteyene.
Hı hı.
Yapabileceğimiz de budur. Yani hizmette çok zorlanıyoruz ama biz bunu artık yapacağız. Başka bir şeyimiz yok yani. Yani bu fiyatlar bile şu anda makul değil. Ofis bize bir nebze ofis. Yoksa ekmek 5 liradır. Fakat bir nebze devlet ofis karşılıyor, bizi sübvanse ediyor. Dolayısıyla biz de biraz daha dayanmaya çalışıyoruz. Olay bu.
Hani şu anda şunu da sormak istiyorum sizden güzel bir bilgi almak için. 400 gram pideye 7,5 lira dediler ama siz 420 gram pideyi 8 lira.
Aynen 8 lira. Evet, evet. Buna bir şey engel yok. Gramaj aynı olduktan sonra yani kilo bazında 19 lira. Biz o kiloyu bölerek fiyatı ekmeği uyduruyoruz. Başka da bir şey yok. Yani hesap aynı. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
İyi görevler.
Evet, merhabalar.
Merhabalar efendim.
11 ayın Sultan Ramazan-ı Şerifi az bir zaman kaldı. Biliyorsunuz sofralarımızın da vazgeçilmez tatlarından olan Ramazan pidesinin bu yılki fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bugün normal ülke şartlarına baktığınızda normal fiyatlar. Ama halkın alım gücüne baktığınızda pahalı.
O zaman yani ne yapmamız lazım bu yıl artık Ramazan'da?
Herkes kendine göre fedakarlık yaparak fiyatları aşağı çekecek. En yukarıdan en aşağıya kadar. Un fiyat.
Sizce geçen yılki fiyatla bu yılki fiyatın arasındaki farkı nasıl değerlendiriyorsunuz bir vatandaş olarak?
Ya fark çok açık tabii, yüksek bir fark ama ülke geneline baktığınızda zamlara göre tabii ki normal ama unun artışını, elektrik artışı, doğalgaz artışına baktığınızda tabii ki normal bir artış.
Efendim teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.
Beyefendi merhabalar. Ramazan ayına az bir zaman kaldı.
Merhabalar.
Biliyorsunuz ki sofralarımızın vazgeçilmez tadı olan pidelerimizin bu yılki fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Evet, genelde bir hayat pahalılığı var. Bu bir gerçek. Böyle öncelikle herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Ramazan gününde tabii kardeşlikle birlikte herkesin maddi bir sıkıntı çekmeden Ramazan ayını güzel şekilde kutlamasını isteriz. Fiyatların yaklaşık %100 artması tabii insanlar için de alım gücü sıkıntısı olan insanlar için de bir problem oluşturacak gibi. Sadece pide bazında değil, diğer ürünlerde Ramazan ayında gelen o klasik fiyat artışının yanında genel bir hayat pahalılığı da vatandaşın üstünde bir yük oluşturacak diye düşünüyorum.
Şimdi hani bölgede şöyle bir şey var. 400 gramlık pideleri 7,5 lira diyerek adlandırdılar. Yani sizce nasıl bir fiyat?
Tabii şimdi buğdayın fiyatı, gübrenin fiyatı bunlar hep birbirine bağlantılı. Şimdi sadece fırıncıya suçu yüklemek doğru değil. Bunun girdi fiyatlarındaki artış bir şekilde bunları mecbur kılıyor. Bunlar da düşünceme göre pahalı satmak istemezler ama ekonomik duruma bakarsak %100 zam her üründe olduğu için çok yadırgamamak gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Beyefendi merhabalar. Ramazan ayına az bir zaman kaldı. Biliyorsunuz ki sofralarımızın vazgeçilmez tadı olan Ramazan pidelerinin bu yılki fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
7,5 lira sanırım bu Ramazan'da pide fiyatları. Ya biraz çok haliyle artık insanların alım gücü düştü. Ramazan'da herkes evine bir tane de olsa bir pide alıyor ve bunu pide bizde bir gelenek biliyorsunuz. Her akşam gerek misafirliğe giderek gerek eve giderken herkes hemen hemen her akşam alıyor bir pide. Ya tabii bu insanlara da tabii bütçesini zorluyor. 7,5 lira biraz çok ama fakat bir yandan da bakıyorsun maliyetler yüksek. Her şey pahalılık var. Yani bence 5 lira olması çok idealdi diye düşünüyorum yani.
Yani herkesin sofrasına gitsin diyerek mi diyorsunuz acaba?
Yani tabii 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 herkesin evine bir pide girsin diye ideal fiyat oydu diye düşünüyorum ama tabii büyükler buna bir karar vermiş sonuçta. Biz yine her akşam pide almaya devam edeceğiz.
Edeceğiz diyorsunuz.
Yani.
Beyefendi merhaba.
Merhaba.
Hemen size de sorayım aynı soruyu. Ramazan ayındaki vazgeçilmez tatlarından bir tanesi pide. Olmazsa olmaz.
En sevdiğim. En sevdiğim bir pide, pidelerden en sevdiğim, ekmeklerden en sevdiğim pide.
Pide.
Arkadaşa çok çok katılıyorum.
Çok güzel konuştu. Gerçekten 5 lira olmasına fayda var. Hiç olmazsa Ramazan'da bir şey ihtiyaç karşılığı yani bir yiyebilelim yani.
Hani gönülce yiyebilelim diyorsunuz.
Hiç olmazsa gözümüz kalmasın yani. Hiç olmazsa iki tane alacağımıza bir tane alalım. Benim istediğim bu kadar.
Ve bu her akşam alınan bir şey yani.
Bunu
Herkes ya bir misafirliğe yani her akşam yani.
herkes Ramazan'da alacak. Alıyoruz yani ister istemez. Sen de ben de arkadaş da alıyor. Ama bunu 5 lira yapalım. En güzel bir şekilde bu insanlar bir Ramazan'ı geçirsin.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben bunu istiyorum. Çok biz de teşekkür ederiz. Ne demek?
Merhabalar.
Merhaba.
Beyefendi bu yılki Ramazan fiyatlarını, pardon pide fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
6 lira değil mi?
7,5 lira.
7,5 lira. Pahalı tabii.
Sizce ne olması lazımdı bir vatandaş olarak?
Yani konu uzun ama tabii fırıncıların bir de yapanların da bazı giderleri var. Onlar da mecburen bu giderlerini fiyatlara yansıtıyorlar. Yapabilecek bir şey yok. Bir kısır döngüdür, devam ediyor.
Yani diyorsunuz ki aynı pideyi yemeye devam edecek miyiz diyorsunuz?
Artı gücü yetene göre yemeye devam edeceğiz, yapacağımız.
Yani çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Biliyorsunuz Ramazan ayında vazgeçilmez tatlardan bir tanesi pide. Bu yılki pide fiyatlarını bir vatandaş olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nasıl değerlendiriyorum? 7,5'tan yukarı olmasını istemiyorum.
Zaten 7,5 lira bir fiyat konuldu. Bu sizce bir vatandaş olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Bence 5 lira olsun.
Değil mi?
En güzel. Vatandaş yesin rahatlıkla.
Rahat rahat yesin diyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben de rica ederim.
Amca merhaba.
Merhaba.
Şu maskeni şöyle indirsen yüzünüzü görelim, bir şey yok.
Ne diyeceksin?
Ben sana soracağım.
Ha?
Amca biliyorsunuz ki Ramazan ayında sofralardan vazgeçilmez tatlardan bir tanesi de pide. Bu yılki pide fiyatlarını siz bir vatandaş olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Çok. Çok fazla.
Ne kadar olması lazım sizce?
Geçen sene kaç liraydı?
Yani geçen seneye rağmen bu yıl biraz, 4 liraydı geçen sene.
6 lira olmalıydı.
Ama 7,5 lira diye bir fiyat koydular. Sizce nasıl olması gerekir?
6 lira. Ben ne diyeyim? Başka bir şey diyemem.
Çok mu diyorsunuz?
Çok.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Size hemen bir soru sorabilir miyim? Biliyorsunuz ki Ramazan ayının az bir zaman kaldı. Hani o tatlardan bir tanesi olan da Ramazan pidesi. Bu yılki fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Burada yaşamadığım için bir şey diyemeyeceğim. Yurt dışından geliyorum ben. Onun için bir şey diyemiyorum. <laughs> Fiyatları bilmediğim için.
Yani bu yıl 7,5 lira diyerek dediler.
Heh.
Sizce nasıl fiyatlar?
Ya çok yüksek. Tabii ki çok yüksek.
Değil mi?
Evet, çok yüksek.
Teşekkür ediyorum.
Aa, bir şey değil. Ben de teşekkür.
Evet beyefendi merhabalar. Ramazan ayına az bir zaman kaldı. Biliyorsunuz sofralarımızdan vazgeçilmez tatlardan bir tanesi olan pide. Bu yılki pide fiyatlarını bir vatandaş olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Vallahi bilmiyoruz ki, bir Ramazan gelsin alalım.
Almayacağız herhalde bu gidişte çünkü galiba pahalıdır. 7 lira mı ne o civarlarda bir fiyat.
Ya 7,5 liralık bir fiyat biçildi.
7-7,5 lira.
Sizce nasıl?
Ya şimdi bizce pahalıdır ama fırına un kaç paraya geliyor? Maliyeti ne kadardır? Onu da düşünmek gerekir. Herhalde bu Ramazan'da pide almayacağız. Şey ne,
Pidesiz bir hayat mı diye diyelim.
evet. Bakan ne demişti? Şey milletvekili ne demişti?
Bu sene ha.
Somun ekmeğine devam.
Sizden bir değerlendirme alalım. Nasıl buluyorsunuz fiyatları?
Fiyatlar çok pahalı yani ama un da pahalı, ne yapsın? Fırıncı da ne yapsın?
Esnafın kabahati yok.
He, esnafın kabahati yok.
Evet.
Un olmuş 600 lira. Ne yapsın fırıncı? Mecbur yapacak. Elektriğe %200 zam geldi. %130. Mazota %200 zam geldi. Ne yapsın? Her tarafta oynuyor da fiyatlar yükseliyor.
Mazota %200 mü? 200 ne ki?
Tabii.
Hemen sizden bir değerlendirme alalım. Sizce Ramazan ayındaki pidelerin fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi fiyat hakkında yorum yapmaya gerek yok. Yani her şeye zam geldi. Bu fırıncı esnafına da bu kadar üstüne gitmemek lazım. Elektrik faturaları olsun, doğalgaz kullanan kişilere doğalgaz faturaları olsun, kira paraları olsun, her şey arttı. Bu pidenin de öyle ufak tefek artışlar normaldir. Çünkü hayat pahalı, her şey pahalı. Yani diğer şeyleri gündeme almak lazım. Diğer pahalı olan şeyleri, mazota gelen zamları, daha doğrusu tarım olmadığından dolayı tarımın bu kadar ucuz olduğunu ben bilmiyordum. Bu savaş nedeniyle duydum ki biz gerçekten tarım konusunda çok ucuz bir ülkeyiz yani. Hiçbir şey üretemiyoruz, üretmiyormuşuz. Ben biliyordum ki üretiliyor.
Evet.
Ama gerçekten hiçbir şey üretmiyormuşuz. Elektronik aletlerde değil, tarım ürünlerinde de dışarıya bağımlı olmak çok kötü bir şey. Bunu yaşamadık da yaşamaya devam edeceğiz. Bu savaşın seyri arttıkça bu tarım ürünleri olsun, yani her konuda biz sıkıntı yaşayacağız yani. Bu pide mide hikaye yani. Bunlar ufak tefek şeyler.
Değil mi? Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.